Ay doğdu dize düştü, zülüfler yüze düştü. Eller çifte gezerken ayrılık bize düştü. Ay lele, vay lele, ay lele canan lele. Ayrılık bize düştü, ah lele, vah lele canan lele. Ay doğsun düzde dursun, kahküller yüzde dursun. Gönlüm karar almıyor, yar gelsin bizde dursun. Ay lele, vay lele, ay lele canan lele. Yar gelsin bizde dursun, ah lele, vah lele canan lele.
Ey yolcu, yörüklere yurt olan mis kokulu serin yaylalarında koyunlar keçiler otlayan, şırıl şırıl akan şifalı sularıyla derdinize derman olan, sımsıcak samimi insanlarıyla sizi karşılayan, yörük kültürünün adına vatanı Kemer'e hoş geldiniz.
Ay doğdu düze düştü, zülüfler yüze düştü. Eller çift çift gezerken ayrılık bize düştü.
Şu gelen kimin kızı? Feracesi kırmızı. Gerdanında beni var, sandım seher yıldızı.
Şifalı Barutlu Suyu adında kaynak suyu bulunan, Göller Bölgesi'nin Sarı Gelini olarak anılan, Eşeler ve Bezirgan gibi birçok yaylası olan bilin bakalım ben hangi ilçeyim?